Herkese merhaba. Yeni bir videoma tekrar hoş geldiniz. Aslında videoyu ben dün başlattım ama enerjim düşük olduğu için sizlere de bunu yansıtmamak adına dün videonun devamını getirmedim. Birazcık kendime zaman ayırayım dedim, dinleneyim ve birkaç gündür bunu yapıyorum. Bana çok iyi geldi. Birazcık kendimi toparladım. Çünkü Sinan'la beraber gerçekten bu arada çok yorulmaya başladığımı hissettim. Bir de bir yandan zaten işler güçler derken. Sabah neler yaptık? Bugün pankek günümüzdü. Pankek yaptım. Tavayı falan yıkadım ama geri kalan bütün her şey duruyor inanın. Bugün yemek yapacağım. Sizlerle beraber yapalım istiyorum. Rus salatası yapacağım. Ama bütün malzemelerim yok. Onu söyleyeyim. Markete gittik ama salatalıktır falan onlar olmadığı için alamadım. Artık elimde olan malzemelerle dedim ki Rus salatası da yapayım. Bir de Azerbaycan pilavı yapacağım. Bir de yanına güzel bir tavuk yemeği yapacağım. Onu da sizlerle paylaşacağım. Hemen bunları kaldıralım o zaman.
Şimdi hızlıca salata malzemelerini çıkardım. Soydum hatta. Patates 2 tane, 2 tane havuç. Bir tane mi yapsam diye düşündüm ama dedim neyse 2 tane yapayım. Çok fazla olursa o zaman arkadaşıma da veririm. Şimdi böyle bir dilimleyeceğim, elma dilim gibi. Sonra tabii küçük küçük doğrayacağım ama hızlıca haşlanması adına böyle dilimliyorum. Sebzelerim haşlanırken ben de o arada tavuk yemeğini yapacağım. Düşünüyorum neler katabilirim diye içerisine. İlk önce tabii ki soğanla başlıyorum. Şimdi ocağımın neredeyse hepsi dolu şu an. <laughs> Soğanın yağını da koyalım. Zeytinyağı kullanacağım. Annem tereyağında yapıyor ama ben zeytinyağında yapacağım. Şimdi ben böyle 4 tane kayısı kurusu, 4 tane de böyle erik kurusu vardı buzlukta. Bunları çıkardım. Biliyorsunuz biz Azerbaycan'da pilavın yanına etli yemek yaptığımız zaman böyle kayısılı, erikli, hatta kestane de katılıyor ama ben markete baktım kestane yoktu. Buzluğumda da yok. Eğer bulursam kestaneleri yapıp böyle buzluğa atmayı düşünüyorum. Normalde annem getiriyor. Böyle ayıklanmış kestaneler oluyor. Buzluktan çıktığı için birazcık zor kesiliyor ama büyük büyük de katılıyor. Ama ben böyle hani tat vermesi açısından küçük küçük doğruyorum. Çekirdeklerini çıkarayım. Pirinci de yıkadım. Suyunun kaynamasını bekliyorum. O arada da tavuklarımı küçük küçük küp küp doğrayacağım. Normalde bu tabii ki kırmızı etle yapılan bir yemek Azerbaycan'da ama aşk arası derler. Yani bizim orada. Ben böyle tavukla yapıyorum. Çünkü kırmızı et tüketmiyorum biliyorsunuz. Çocukluğumdan kalma bir şey benim. Tavuk da yoktu. <laughs> Normalde Rus salatasına tavuk göğsü haşlayıp da katıyoruz biz. Ama yoktu yani markette. Diğer markete gidebilirdim. Oğlum durmadı. Hem de onun parkta zaman geçirmesini istediğim için. O yüzden dedim neyse bu sefer birazcık <laughs> yalancı Rus salatası gibi olacak. Daha az malzemeli. Elimde olan malzemeleri değerlendireceğim artık. Tavuk da buzlukta vardı. Sabah çıkarmıştım bunu. Yapayım dedim. Şimdi pirincimi ekledim. <laughs> Burada havuçla patateslerim haşlanıyor. Sanırım patatesi alacağım. Patates daha çabuk haşlandı. Soğanlarım burada. Onlar da kavrulmak üzere. Bazıları terleterek yapıyor. Yani kapağını kapatıyor. Ama ben bu şekilde yaptım. Yumurtam burada olmak üzere. Gelelim buraya. Kornişon turşudan doğradım. 4-5 tane sanırım doğradım. Şöyle büyüklüğünü de göstereyim sizlere.
Ya ben çok doğradım aslında. Annem daha az doğruyor. Hani sevenler fazla doğruyor, sevmeyenler az. Bir de bezelye katacağız tabii ki içerisine. Tavuklarım bekliyor. Burada da kayısıyla eriğim var. Şimdi soğanların yanına bu kayısıyla erikleri de ekliyorum. Bunları da bir karıştırayım. Soğanla beraber onlar da birazcık kavrulsun. Ocağım sanırım hiç bu kadar dolu olmamıştı. Gördüğünüz gibi bütün ocakta bir şeyler pişiyor, <laughs> haşlanıyor. Şimdi bu salatasının içerisine 2 dilim elma katıyorum. Diyeceksiniz ki elma ne alaka, ama benim annem hep yapıyordu ve çok da lezzetli oluyordu. Bence çok güzel lezzet katıyor. O yüzden 2 tane böyle küçük dilim elma katıyorum içerisine. Bir deneyin, gerçekten çok güzel oluyor. Orada kesme tahtam dolu olduğu için şu anda tavuk var üzerinde. O yüzden elimde doğruyorum bunları da. Şimdi tavukları da ekledim. Yumurtayı da biraz sıcak olabilir ama bunu da güzelce doğrayayım. Bir havuçlarım kaldı. Onlar pişmek üzere şu anda. Ocakta şu anda 2 yemeğim kaldı. Pilavımı suyunu süzdüm. Tencereye geri aldım. Burada da tavuğum pişiyor. Ben bol tereyağı seviyorum pilavda. O yüzden bol bol da kattım. Geçen sefer tereyağını eritip içerisine zerdeçal koymuştum hatırlarsınız. Ben öyle sevmedim. Tadı daha kuru oldu. Böyle tereyağını karıştırarak yaptığım zaman çok daha lezzetli bir tat oldu bence. Şimdi bunu sıyıralım. Bu pirinci de Türkiye'de bulabilirsiniz. Geçen merak edenler olmuş. Jasmine diye geçiyor aslında. Tam olarak tadı aynı mı bilmiyorum. Çünkü hiç denemedim. Ama görüntü olarak jasmine pirinciyle aynı. Çünkü taneleri bayağı büyük. Pilavın altında şu anda bir de açıyorum. Aynı zamanda tavuk yemeğin içerisine de birazcık zerdeçal koyacağım. Tuzunu hiç eklemedim. Şimdi ekliyorum. Başka da bir baharat kullanmayacağım. Bunlar yeterli olacak. Tavuk da pişti. Birazcık da böyle pişsin. Altını kapatacağım.
Şöyle rengini de sizlere göstereyim. Çok koymadım ben, oğlum da yiyeceği için azıcık koydum ama siz birazcık daha zerdeçal koyabilirsiniz renk vermesi açısından. Bakalım inşallah lezzetli olur. Hem ekşili hem tatlılı böyle bir tavuk olacak. Şimdi yemek işini bitirelim. Sonra bulaşık işine gireceğim. Tamamen hepsi biriksin dedim. Tek tek yıkamayayım. Havuçları doğruyorum. Ben içerisine neler katmadım onu söyleyeyim. Elimde olmadığı için. Normalde salatalık da katıyorduk. Turşu kattım ama diğerinden katamadım. Maalesef markette yoktu dediğim gibi. Tavuk göğsü, sonra dereotu. Aklıma gelen şu anda onlar. Bende olmayan malzemeler. Başka bilmiyorum var mıydı. Bunları katamadım çünkü elimde yoktu. Şimdi şöyle alayım en azından <laughs> dağınıklığı görmeyin. İçerisine tabii ki mayonez katıyoruz. Birazcık da yoğurt katacağım. Normalde smetan katılıyor bizde. Neye benziyor? Kremaya mı benziyor diyeyim. Yani krema gibi de değil tam olarak. Onu katıyoruz ama burada yok. Sulu kısmından değil. Böyle daha yoğurt kısmından alıyorum. Taze yeşil soğan da katıyordu annem. Benim de buzlukta çok az bir şey vardı. Var dedim onu katayım. Ne maydanozum ne de dereotum var maalesef ki. O yüzden birazcık yani renksiz kaldı ama yapacak bir şey yok. Şöyle göstereyim son halini. Valla bu işim de bitti. Salata işim kolay oldu. Yemeklerim hazır. Bulaşıkları yıkadım. Bu arada neden elinde yıkadın derseniz çünkü bulaşık makinesi de doluydu. Şu anda orayı da boşalttım. Evet, market alışverişim vardı. Onu kaldırdım birazdan. Onları da yerleştirdim. Ben piyanonun üstünü böyle bayağı bir boş görüyordum. Yani muhtemelen sizin de gözünüze öyle gelmiştir. Bunu buradan kaldır diyenler vardı ama Benim amacım zaten oğlumu böyle müziğe teşvik etmek, onun gözünün önünde olmasını istiyorum. Aynı zamanda inşallah yakın zamanda 2021 planlarımdan bir tanesi de piyanoya başlamak. Kendi kendime bilmiyorum yapabilir miyim ama bir deneyeceğim. İnşallah olur. Bunun üzerine böyle güzel bir tablo aldım. Benim çok hoşuma gitti. Görürken bayağı bir dedim tamam, bu benim istediğim tablo. Uzun zamandır arayıştaydım. Bu tonlarda bir şey istiyordum zaten tablo olarak. Bu arada bu bildiğiniz bir baskı. Hani çok mu kaliteli derseniz aşırı bir kaliteli tablolar değil. Ama görüntü olarak da gayet bence şık duruyor. Sadece böyle simetrik <laughs> olarak ayarlamak benim için sıkıntı oldu. Yani en düzgün şekilde böyle yapabildim. Bunun arkasına çift taraflı bant geliyor ama onu kullanmadım. Çünkü daha doğrusu kullandım. Kullandıktan sonra tablolar düştü ve bir de boyayı kaldırıyor. Öyle bir sıkıntı var. Ama bu tablolar hep burada olacağı için zaten o yüzden bir problem olarak görmedim. O aklınızda bulunsun. Çift taraflı bantlar maalesef ki boyayı kaldırabiliyor. Burası böyle oldu. Bence çok da güzel oldu. Yani ben beğendim açıkçası. Şimdi böyle uzaktan da çekeyim. Gördüğünüz gibi. Bence güzel oldu. Babam geçen gün konuşurken dedi ki piyanoyu birazcık bu tarafa alsana dedi. Hani tuvalet kapısının orada. Ama gördüğünüz gibi burada böyle bir kesiyor yani duvarda bir çıkıntı var. O yüzden de piyanoyu çok daha fazla kapının oraya doğru çekemiyorum. Bir de kapı açıldığı zaman piyanoya çarpabilir. Yani onun yeri bu şekilde kalacak. Şimdi gelelim halıya. Bunu aslında Instagram'da paylaşmıştım alacağımı. Ben uzun zamandır burası için zaten bir halı arıyordum. Ama istediğim halı da böyle makineye atıp yıkayabileceğim bir halıydı. Ben küçük bir halı sevmiyorum. Yani halı aldıysam ya çok büyük olacak ya da hiç kullanmayacağım. Arkadaşım neden çok büyük alma gerek yoktur falan diye. Ama ben büyük halı tercih ettim. Şöyle göstereyim. Sebile kadar neredeyse geliyor. Böyle bir ortaladım. Eni 120 santim, uzunluğu da 2,5 metre. Öyle bir halı seçtim. Bej tonunda tercih ettim. Fotoğrafına baktığım zaman böyle pembelik falan barındırıyordu ama asla öyle bir şey yok. Ben de ondan korkuyordum. En çok korkum da oydu. Altında göstereyim. Yani hiçbir şekilde kaymıyor. En güzel özelliğini de size söyleyeyim mi? Dokusu. Gerçekten yumuşacık. Hiç bu kadar olacağını beklemiyordum. Dün arkadaşım gelmişti. Bayıldı. Diyor ki ya ne kadar yumuşacık böyle. Ve bir de ince değil. Onu söyleyeceğim. Makinede de yıkanabiliyor olması çok hoşuma gitti. Bilmiyorum şimdi benim makineye sığar mı sığmaz mı? Çünkü 2,5 metreye 1,20. Makinem 9 kiloluk. İnşallah sığar. Bunu da sizlerle paylaşayım istedim. Buranın tek eksiği var. Avize. Aslında avizesini de aldım. Ama şu anda takamadım. Biliyorsunuz 4 günlük böyle sokağa çıkma yasağı var. İnşallah birkaç gün içerisinde onu da taktığımda sizinle paylaşırım videoda. Şimdi size bir sorum olacak. <laughs> Ben buraya güzel bir yeşil bir bitki istiyorum. Ama Düşünüyorum ki hani burası güneş görmüyor. Bitki burada ölecektir muhtemelen. Belki de hani hiç güneşi sevmeyen ya da işte burada da olabilecek bir bitkiler vardır, biliyorsunuzdur. Onu bana yazarsanız çok mutlu olurum. Böyle hasır sepette buraya bir bitki, ya şuraya ya da şu sebilin yanına bir bitki planım var. Avizem de gelince bence güzel olacak. Bu arada akrep avizelerden aldım. Çünkü bu kapı maalesef ki açıldığı zaman avizeye değiyor. Tam tavandan olması gerekiyordu. Ben de öyle bir akrep avize aldım. Uzaktan tekrar bir görüntüsünü sizlerle paylaşayım. Buraya raf da yaptırabilirdim ama çok kalabalık olmasın dedim. Böyle bir çerçeve benim için yeterli oldu. Bu arada bunların linkini de sizler için aşağıya eklerim. Halının fiyatı da bence oldukça uygun. Bir de bayağı bir ölçüleri var. Yani istediğiniz ölçüde de yaptırabilirsiniz. Gri rengi, krem rengi, bej rengi. Bütün renk tonları neredeyse vardı. Dediğim gibi linke ekleyeceğim aldıklarımı. Oradan da bakabilirsiniz.
Sen tak oraya. Aferin sana. Hadi bakalım. Mutlu yıllar sana. Mutlu yıllar sana. Mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar bize. Bir daha üfle. Alkış, bir daha üfle. Mutlu yıllar sana. Aferin benim oğluma. Dilek tut. Tut bakayım dileğini. Ay süpersin. Hepsini söndürdün.